Senin bu sanat yolculuğun uzun sürecek anlamına geliyor.
Evet. Tavukları pişirmişim, hacıyı da çarşıya göndermişim.
Aşkım sana var ya altın plak vereceğiz.
Ne olursun.
Aleyna ve Melike ve Su bence benim buradan diskalifiye olup gitmemi istiyorlar.
Ne ağzından çıkanı kontrol edebiliyor, ne beden dilini kontrol edebiliyor.
Çünkü benim öfke kontrolüm olmadığını biliyorlar. Algılamasam saldırıyor derler.
Bu kadarsın gerçekten.
İltifat desem bu kadar algın var derler.
Hiçbir şekilde yaranamıyorsun Özlemciğim ya.
Yaranamıyorum Serdar Bey.
Hiçbir şey bilmiyorsan haddini bil.
Aleyna bana üzüleceğine bence kendi kombinlerine üzülsün. Dünkü o Almanya konsepti neydi öyle? Keşke birazcık araştırsaydı. Ben de ona üzülüyorum.
Sen bence kalkıp podyumda dans şovu yapacağına aç biraz geçmiş bölümleri izle, sen de cevabını alırsın.
Süpersiniz kızlar. Devam. Furkan'cığım nasıl?
Çok, çok, çok başarılı.
Değil mi?
Ay ben bunu götürüyorum, bu benim olabilir mi?
Evet, ben zaten size aldım. Sizin söylediğiniz şeyleri de söylüyor. Onu da artık oynayıp çözersiniz.
Nasıl söylüyor?
Ben
E- evde çalışırsın diyor. <laughs>